Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Brawl Stars'tayız ve Brawl Stars'ta ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yirmi yedi dakika içinde ıı, iki yüz kupa kasmaya çalışacağız. Yani altı bin kupa olmaya çalışacağız. Çünkü yirmi yedi dakika çekebiliyorum. Oh, sonunda bu gitmiş mi ada işgali? Bir dakika. Bakayım. Ya yanlışlıkla oynadım ya. Neyse. İyi oldu. Bu ne haritasıydı ya? Adını unuttum haritanın. Sen bunu al. Al onu. Ben de şunu alıyorum. Ya adamlar geldi. Bro alabilir miyiz? Adamlar bana saldırıyor. Bak eksi kupa alırsak seni ne yaparım? Bir şey yapamam. Evet. <clears throat> Çok süper oldu. Yani herhalde e, arkadaşlar ben yetmişe kadar biriktirmeyi düşünüyorum. Zaten şimdi elli yediye geldim. Ne yapıyorsun? Selam. Bir dakika. Ben Edgar'ı yirmi kupa ay şi, şi diyorum ya. yirmi kupa hala yirmi kupa diyorum. Ee, neydi? Neyse. yirmi dört yo yirmi rütbe yapmaya çalışıyorum. Evet. Evet. Bu kadar basit. Kolay gelsin. Dynamike. Geldi şuna da iki at ya. Kim uğraşacak şimdi? İnternet çekmiyor. İnternet çekmiyor. Kendi internetim mi açık benim? Yok. Kolay gelsin, yanlış yere bulaştım. Hoppa. Kolay gelsin. Kolay gelsin. O benimdi ama. O benimdi. Tamam sen onu öldür, ben seni öldüreyim. Nasıl fikir? Gel buraya. Gel buraya. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Senin işimiz bitmedi daha, dur. Sen oradasın, ben biliyorum seni. Oradasın şu anda, oradan. Oha! Oradasın, oradan kaçışın yok diyecektim.
Kaçışı varmış. Aa bir dakika, yeni şeyler gelmiş mi görevler? Yok gelmemiştir. Evet gelmemiş. Bir saat sonra gelecek. Yani bir buçuk saat sonra falan. Ben hızlı hızlı adamlara dalmak istiyorum ama şu yükleri de bırakmadan yani bırakıp gitmek istemiyorum. Şuradan El Primo'yu alırım ben. Tamam, El Primo bende değil. Bende değil El Primo. Ya şimdi sekizinci oldum. İki kupa verdi. Ay iki kupa azalttı. Yedinci olsaydım hiç kupa artmayacaktı ya da eksilmeyecekti. Bu nasıl bir mantık? <clears throat> Elmas kapmaca istemiyorum ben. Ya <clears throat> ben direkt o zaman şuradaki Barley'i de alayım. Barley miydi? Barley miydi? Neydi? Tamam sen bendesin. Bende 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 bende. Sen muhtemelen şuradasın. Bu bende. Ultim de olsun ben sana göstereceğim. Aha. Gel buraya gel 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 gel. İçimden şarkı söylüyorum. Tamam ultim bir kere daha doldu. Ben hiç uğraşmayacağım. Gazlar öldürsün. Ya da dur. Ben alayım seni. Sen benim hakkımsın. <clears throat> Hadi ya. Kim var? Hop. Kolay gelsin. Sağ ol. dokuz kupa sonra on beş rütbe oluyor. Oynayayım. Ben direkt şuradaki üç taneye gidiyorum. Kolay gelsin. Ha? Atarınız kime? Ha? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ha, gel buraya gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel seninle işimiz bitmedi. Kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin. Ya ama ikisi birden de aldı ya.
Haksızlık ama. Hayır, bir birinci olamadım gitti. Bir bir. Bir birinci. Ben kenarda bekleyeceğim. Yük de almayacağım. O kim? Oo. Albay Raf var. Hiç yük almayacağım dedim ama. Canım istedi, tadı güzel. Şurada birisi var. Hop. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Canım çok az. Canım çok az. Albay Raf. Öyle olsun. Beni hakkımı çaldın. Öyle olsun. Buraya gelebilir miydin? Hadi. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Çok kolay gelsin. Oo. İyi manevra yaptım. Aha, hesaplaşma. Aha. Hesaplaşma, ben bu Albay Raf'ı alırım. Albay Raf'ı alırım ben. Alamam, alamam. Kolay gelsin. Evet. Daha sekiz dakika oldu, kaç kupa kasabildik ya. on sekiz on dokuz kupa kasabildik. Bu ne? <clears throat> Laz Y B C saatte on bin kupa kasıyor. sekiz bit şurada. Bekle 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 bekle. Gel lan buraya. Haydır oğlum. Sen kime atar gider yapıyorsun? Banaymış. <clears throat> Evet, bana yapıyormuş.
Kolay gelsin. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ben daha gencim. Ben olsam peşimi bırakmazdım. Hehe. Bakalım birisiyle kanki olalım. Kolay gelsin. Ya dönüyorum şurada ya. Kanki olalım mı diyorum. Tüh. Ya bir şunu on beş rütbe yapamadık ya. Hadi on yedi dakikada nasıl iki yüz kupa kasalım biz? Delirmişiz. Poco'yu alırım ben. Poco muydu, Poco muydu, Poco'ydu. Evet, Cavit Poco diyor da. Gel kardeşim, kanki olalım. Pa- pardon kardeş ya. Oh, kanki olduk. Bak bana ateş etmeye çalışırsan ultim var. Sevmek ne demektir bilemezsin sen. Oh kanki olduk kanki. Ölme. Sen benim kankimdin. Gel lan buraya. Sen benim kankimi mi öldürdün? Kolay gelsin. Sanırım kankim izliyor beni. Kankim. İyiydi. Seni severdim. Maalesef öldürdüler seni. Ama iyi kanki olduk ya. Hadi biriniz benimle arkadaş olsun. Aa gel kanki, arkadaş mı olduk? Yine kanki olduk. Ha. Hadi. Oha. Oha. Üç kişi kanki olduk diyecektim. Hoppa kolay gelsin. Hadi kanki. İntikamımı al. İntikamımı al kanki. Yazıklar olsun kanki. Evet. Evet.
Hadi oynayak. Birisiyle kanki olunca çok süper oluyor. Canı azken onu öldürüyorsun. Kanki olak mı Shelly? Shelly kanki olak mı? Yazıklar olsun Shelly. Öyle olsun Shelly. Kanki olak mı? Kanki kanki. Kanki olak mı? Ya siz ne laftan anlamaz insanlarsınız. Kanka kanki olak mı? Kanki kanki. Ya kanki olak mı diyorum? Yazıklar olsun bana vurdu. Birisiyle kanki olak mı? Gelin kanki olak. Kanki olak diyorum ya. Oğlum biz. Ha gel kanki olduk. Gel lo. Lo. Kanki olak işte. Gel. Ne haber kanki? İyi gidek. Ya adamda nasıl vuruş var ya? Mis gibi kanki olmuştuk. Kanki kusura bakma yani. Colt bak sen iyi vurursun. Colt gel kanki olalım. Colt. Kanki olak mı? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun, ben sana ne kötülük yaptım. Ulti bastı bir de ya. Uçtu. Kaç canla kurtuldum yemin ediyorum ha. Gel lan buraya. Haydır oğlum. Sen kime atar gider yapıyorsun? Kolay gelsin. Ya ama ya. Amber ya. Amber dediğim ismin diyorum.
Kanki olak mı? Kanki olak mı? Oğlum bir saattir dönüyorum şurada. Max mısın, Max misin? Düzgün dur. Benim asabimi bozma. Gel lan buraya Max. Sen bana mı ateş ediyordun? Burada bir şey var mı? Kanki olak mı? Kesinlikle size vurmayacağım. Bakın. Düzgünce kanki olak mı diyorum. Kolay gelsin. Ultim boşa gitti, haberin olsun. Al bayrak var. Al bayrak. Al bayrak. Kaç tane kurtuldum. Oo. Oha, adamı öldürmemişim. Ben de öldürdüm zannediyordum. O benim canım zannediyordum. Üç kişi kalmış. Şu benim ultimde olsun, ben sana göstereceğim. Gel lan buraya. Kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin. Adamlar işi biliyor. Oha. Daha yirmi iki kupa kasabilmişiz. Kanki olak mı? Oha, yazıklar olsun. Benim sana ne kötülüğüm oldu. Puh, utanmaz. Utanmaz katil. Adam katil bizi öldürdü. Bunların hepsi bir katil. Bakın. Düzgünce Rosa arkadaş olak mı diyorum. Ya. Arkadaşlıktan ne anlar ya. Bakın beyler cik cik. Arkadaş olak mı diyorum. Ne oldu lan, sen bana mı ateş ediyordun? Ne oldu? Bir de ultisini kullanıyor. Utanmaz.
Ultim de kendi kendine dolmuyor ki. O kötü işte. Sen onları al. Alma. Ha, alıyormuş. Buradaki Poco mudur? Poco mudur? Nedir? Ben bunu alır mıyım? Alırım, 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 alırım. Hem de çok süper alırım. Hoppa da hop bili. Bili bili bam. Gel lan buraya. Kaç tane kurtuldum. Bekle, sen benim elbet üstüme geleceğim. Ben de seni öldüreceğim. Hadi ya düş. Hoppa. Bu iş bu kadar. Oo. Ücretsiz şeyleri çok severim. Oo, yeni kostüm gelmiş. Oo, bakayım. Oo. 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 Bir de yeni görev geleydi diyecektim de. Tamam. Tamam ya, tamam tamam. Tamam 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 tamam. Ay, ay, ay. Bak kardeş, düzgünce arkadaş olak mı diyorum. Üleyin. Bunların hiçbir arkadaşlıktan anlamıyor ya. Hadi oğlum, bir saattir dönüyorum. Aha gel. Sen demek ki benim arkadaşlık isteğimi kabul etmezsin. Hı? Arkadaşlık isteğimi kabul... Aha. Adam pro. Doğru söylüyorlar. Ne? yirmi bir dakika olmuş. altı dakikada ben nasıl... Ee, iki yüz kupayı nasıl kasalım biz ya? Kolay gelsin dayı.
Orada bir alem. Lan lan senin canın mı fazla benim canım mı? Senin canın. Gel gel. Gel gel. Gel seni ben bir şurada sıkıştırayım da gel gel. Gel gel görsen gel. Gel gel. Korkma gel. Korkma korkma. Ben senden korkuyorum ama. Gel oğlum korkma lan benden. Ben sana bir şeycik yapmam. Ne? Yedinci oldum. İki kupam mı eksildi? Ha, kupamız arttıkça kupamız daha fazla eksiliyordu değil mi? O doğru. O yüzden El Primo'yu almayak. Gördüğünüz gibi Ender Savaş. Bu da kupayla ödülü. Bu da Ender. Bu neymiş? Bu da Ender'miş. Bu neymiş? Bu da Süper Ender'miş. Süper Ender'miş. Şimdi bir dakika ya. Bana şapkalı Mortis nereden geldi ki? Bilmiyorum. Mortis'i on rütbe yapalım. Ben de hiç Mortis oyuncusu değilim ama Mortis'le iyi oynuyorum herhalde. Biraz şöyle. Ama Mortis'in şeyi de e, çok az, ay çok yavaş şey oluyor ya. Neydi? İşte o. Yani süper bir Mortis oyuncusuyum. Oo. Yani senin canın mı fazla benim canım mı? Şu anda bakıyorum. Bakıyorum. O ikisinin de ultisi dolmuş. Gelin lan buraya. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Oo, on bir canla kurtuldum. Ben bir ara bir canla kurtulduğumda çok sevinmiştim. Canım artmıyor. Hesaplaşma mı? Severiz. Yolla gelsin. Yolla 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 yolla. Yolla gelsin. Yolla gelsin. Yolla gelsin. Yolla. Oha. Adam öldürecek diye çok korktum.
Evet. Neyse arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi yirmi yedi dakikada beş bin kupayı geçmiş bulunmaktayız. Zaten geçmiştik. yedi bin kupa aldık yirmi yedi dakikada desem yalan olur. Evet. Daha altı bin kupa olmadık ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar bu tür e, dakikalı videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum yazmayı unutmayın. E, bu tür yani videoların gelme tekrardan söylüyorum. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.